Merhaba arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim telefonumu.
Çıkartma anneciğim. Maskeyi yere koyma. Sen böyle ayağını vurduğun zaman da gösterebilirdin. Neden çıkarttın? Öyle olmuyor işte. Ayakkabıyı giymen gerekiyor. Tanem bugün pembe beyazlara büründü.
Evet, ben giyemiyorum. Ben tutayım, sen yap.
Dur ben o zaman dur kapatayım.
Aç ona.
Evet, ışıkları yanıyor değil mi? Evet.
Işıkları diğer, diğerisinde ışıkları yanıyor.
Tamam, biz şimdi okula gidelim.
Ama bu yanmıyor.
Buyur.
Bu yanmıyor.
Buyur çantanı. Evet, buyur çantanı.
Çünkü bu bozulmuş.
Evet. Biz şimdi okula gidiyoruz.
Ama yine bu makine. Dur bu makine.
Tamam.
Peçete getir. Anne, diğer maske.
Bilmiyorum ki, içeride mutfakta.
Merhabalar, mutlu günler. Songül geldi. Şimdi ben kahve yapıyorum. Ee, kahve yapıyorum ama ben fincanlarımı kaldırdığım için normal bardakta koyacağım. Şuradan ayarlayayım. Böyle kuplu bardakları koyacağım mecbur. Çünkü malum taşınacağım için koliledim hepsini. Ee, diğerini de bulursam şu an makinede yıkanıyor. Bütün bardakları yıkıyorum. Yarın Allah izin verirse yerleştirmeye gideceğim. Mutfağımı sadece yerleştireceğim. Çünkü cumartesi sabah saat sekizde de taşınma işlemimiz gerçekleşiyor. Ee, geliyorum. Songül. İkisi bir arada mı, üçü bir arada mı? Evet. Bugün boştayım. Komple evi temizledik. Çok şükür bitti ama biz de bittik. Çok zordu. Sadece camlar iki günümüzü aldı temizlemek. İlk gün eşimle beraber ben kendim yaptım. Ee, çocuklar da Baran taneme baktı evde. Evde kaldılar. İkinci temizlememde halam geldi. Çok şükür sağ olsun. Halamla birlikte halam ve de Emine diye arkadaşım geldi. Onlar yardımcı oldular. Mutfağımızı eşimle beraber temizledim.
Bayağı yorucuydu ama şu an çok şükür bitti. Taşınmak çok zor. Aşırı. Ben e, o kadar ev değiştirdim ama ilk defa bu kadar yoruldum. Çünkü e, camlara hep boya boya gelmiş. Ondan dolayı kurumuş. Bir de dört beş senedir sanırım boş daire. O şekilde kalmış. O bantları falan çıkartması bayağı yorucuydu. Bayağı sıkıntı çektik ama inşallah tamamen bitsin de artık. Ben de bir oh diyeyim. Allah izin verirse. Kahvelerimi yaptım. Dediğim gibi fincanlar yok. Bunları hazırladım mecbur. O zaman biz kahvemizi içelim, muhabbet edelim. Ara ara çekim yaparız. Görüşürüz.
Gideceğim zaten. Benim ikiye kadar işim var.
Biz şimdi acıktık. Sosisli yapıyoruz.
İkiye kadar işim var. Oradan maça gideceğim.
Arkadaşım nasıl çevriliyordu?
Akşam geleceğim işte. Bal şey maçı da.
Şurada.
Futbol maçı.
Songül.
Futbol maçı da.
Efendim.
Merhaba.
Giresun'da.
Merhaba.
<laughs> Yeni gelin burada geldi.
Karnımız acıktı.
Evet.
Onların başlamış var.
Ne istedi?
Sevilcan bize ama sosisler yanıyor galiba.
<laughs>
<laughs> Yanmıyor değil mi?
Sosisler yanmıyor. Yok yanmıyor ya, yanmadı.
Ay yanmıyorsa tamam.
Evet. Gayet pişiyor.
Evet. Sen de acıktın mı?
Ben acıktım ama ben kilo almak istemiyorum.
Kilolu değilsin ki. Neren kilolu?
Kilo değilim de almak istemiyorum ya. Yersem alıyorum ama. Senin gibi keşke yesem yesem de almasam kilo.
Aynen öyle.
Şöyle çevir.
Bu şey sosis fazla değil mi şu anda?
Şey, Baran iki tane yiyor. Az bile sanırım.
Ha. Ha, fazla mı koyuyorsun içine?
Hı hı. Hadi bir tane de ben yiyeyim bari. Ay, e, arkadaşlar bu arada Songül de kanalı açtı.
Evet.
E, ama şu an videosu yok. Video yüklediği zaman.
Yeni yüklemeler yapacağım.
Evet. Songül'e de destek olursanız çok seviniriz.
Evet. Yeni yüklemeler yaptıktan sonra YouTube'da görüşürüz inşallah.
Evet. Onun da güzel vlogları olacak.
İnşallah, evet.
Songül iyidir ya. Arkadaşım çok iyidir.
Video paylaştığım zaman e, ismimi falan paylaşırız buradan.
Evet, evet, aynen, evet.
Ama şu anda bulamayabilirsiniz çünkü çıkmıyor. Hiç videom olmadığı için.
Ondan sanırım değil mi? Video olmadı.
Olabilir yani, belki ondandır. Çünkü şu an benim hani YouTube'da Songül Aksu yazsanız bile YouTube'da bulamıyorsunuz. Çıkmıyor.
Evet.
Video paylaştıktan sonra belki çıkabilir. Bu bayağı kızaracak herhalde değil mi?
Hı hı, biraz kızartalım.
Sizden? Şey, tava biraz küçük de çok sığmıyor ama kızardı bayağı.
Hı hı, evet. Ben işte taşı... Yine aynı mevzular. Hepsini kaldırdım. Hepsi, hepsini kaldı.
Aynen.
Ben her şeyi sadece kullanımlık koydum.
Yani taşınınca taşınınca mecbur zaten.
Evet, evet. Sadece kullanımlık olduğu için kahveleri bile yani e, Nescafe bardağında içemedim.
<laughs>
Gerçi telefon mevzuları oldu.
Aynen öyle.
Soğuk içtik, değil mi?
Ben telefon görüşmesi yaptığım için soğudu. Ama olsun, yine de içtim yani.
Evet.
Güzel de ellerine sağlık.
Aa, afiyet olsun.
Yeter mi acaba bu kadar?
Evet. Biz bu arada yedikten sonra e, diğer eve geçecek miyiz?
Geçeriz.
Evet, e, diğer eve geçeceğiz.
Zaten diğer eve geçeriz. Oradan da ben eve giderim. Sen tanemi alırsın.
Taneme. Aha. O zaman şey yaparız, oradan çıkarız, Taneme yoluna gideriz. Sen zaten oradan araba dolmuşla beraber.
Saat dört. Dört buçukta mı çıkıyor?
Yok, beşte çıkıyor.
Ha yok, sen evden dört buçukta çıkıyorsun.
Aha, evet.
Hı.
Ya bunu yer, yemeği yer. Gideriz. Diğer eve gideriz. Oradan yine bir iki kareler alırım. Sonra tanemi alacağız. Oradan sonra işte ayrılırız.
Aynen. Bu tamam herhalde değil mi?
Tamam.
Kapatıyorum. Çok da dökülür zaten.
Evet. Ketçap mayonez seviyor musun?
Aha, evet evet seviyorum.
Aslında kumru tarzı çok güzel oluyor biliyor musun? Bunu normalde böyle komple.
Evet, kumruyu da severim. Sahilde yiyordum.
Aa evet şey. Sucuk, salam, patates, kaşar.
Evet. Kaşar da oluyor galiba.
Muhteşem oluyor. Hı hı.
Bizim evde.
Evet, biz eve geldik. Yeni eve geldik.
Evi bir gezeceğiz bakalım.
Evet, Songül biraz merak etti.
<laughs>
<laughs> Gezeceğiz. Biraz. Biraz bir, bir birkaç bölüm alsak mı acaba?
Alırız tabii ki.
Alalım. Birkaç birkaç bölüm alalım şöyle.
Aynen.
Sonra ev vlog gelecek.
Aynen.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, kaça almıştım bunları?
Evet, onun fiyatını bilmiyorum ama internetten sipariş verdim. Bunları Trendyol'dan sipariş verdik arkadaşlar. Geldi, eşim kurulumunu yaptı. O ha yeni yeni dur.
Yeni mi? Yeni söylediniz.
Ha, şu şu şekilde şöyle üçlü.
Ha evet, çok güzel.
Hı hı. Bu bu şekilde üçlü. Şurada da orta sehpası var. Bunlar benim mobilyalarıma uygun.
Manzarası harika.
Manzarası harika buranın.
Aynen öyle, çok güzel manzara.
Evet. Denizi şuradan ağrı küçük bir bölümünü görebiliyoruz. Bu şekilde manzarası. Gündüz gözüyle tabii ki daha güzel. Nişi göstereyim. Salonumu dayanamıyorum, göstereyim. Salonu göstereyim. Salon bu şekilde.
Hmm, böyle otomatik.
Böyle. Bir de evet evet ee, gir gir. Sıkıntı değil.
Ha girdim aslında da şey.
Aha, dün kola falan kalmış. Bunu da eşim daha yeni aldı.
Kendi beğenmiş değil mi?
Hı hı, evet.
Hmm, güzel, çok güzel. Şey istersen buna farklı kırlentler falan da alırız.
Bu şey evet evet yaptıracağım onları. Söyledik. Ee, zaten arkadaşımız var.
Hı hı.
Onlara yaptırtacak.
Kendin böyle zevkine göre falan.
Balkonu bu şekilde aldı.
Hmm, çok güzel.
Şuraya U F O koyduk.
Hmm.
Buraya da televizyon gelecek.
Ha,
Televizyonu yerleştireceğiz. Mutfak. Buradan da mutfağa giriliyor.
Peki bunu aldığınız yerde şey vardır değil mi?
Ne hayatım?
Sehpaları aldığın yerde krom gümüş olanı.
Var var. Ha, İnternet ya şey Trendyol'dan verdik siparişi.
O verdiğiniz siteye bir bakarım da çünkü güzel gelmişti o.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Hani kalitesi falan.
Ha ha evet, kalitesi de iyi. Arkadaşım sehpayı soruyor. Trendyol'dan evet. Aynı gümüşü de vardı. Bu şekilde.